Merhaba, ben diş hekimi Emine Eda Çam. Diş protezi o bölgedeki dişin herhangi bir diş dokusunun kaybına karşı kaybı sonucunda yapılan üstüne kaplama dediğimiz yapılardır. Kaybedilen diş dokusunun yerine getirilen protez uygulamalarıdır, diş uygulamalarıdır. Protezler farklı çeşitte olabilir. Genel olarak basitçe sınıflandırmamız gerekirse eğer 3 çeşit olarak sınıflandırabiliriz. Sabit protezler, hareketli, damaklı ya da kancalı dediğimiz tip protezler ve implant üstüne yaptığımız protezler olarak sınıflandırabiliriz. Genelde metal destekli porselen dediğimiz eskiden yapılan, daha çok eskiden ve bugünümüze kadar uygulama halinde olan, altında metal desteği olan, üstüne de porselen yama işlemiyle yapılan porselen kaplamalar ve aynı zamanda günümüzde daha estetik ve daha güncel materyal olarak da zirkonyumdan yapılan kaplamalar, yani tamamen beyaz olan kaplamalar, içinde metal desteği bulunmayan ve daha dayanıklı olan materyallerden yapılan kaplamalar. Sabit protez dediğimiz, eğer hastada diş eksikliği bizim sabit protez yapmaya uygun bir formdaysa, uygun bir sayı ve uygun konumdaysa, sabit proteze uygunsa hasta adayımız, ona uygun sabit hiç çıkmayan protezler, hastaya yapıştırdığımız ve sadece bizim çıkarabileceğimiz protezleri yapabiliriz. Onun haricinde diş sayısı eksikse, hastamızda herhangi bir protez yapmaya ya da implant yapmaya elverişsiz bir durum varsa sistemik hastalığı konusunda ve kemik kaybı çok ciddi orandaysa bu sefer damaklı protez dediğimiz akrilik protezler ya da içinde metal iskeleti olan protezlerden ve alt ya da üst tarafa kancalı eğer diş sayımız varsa ve ama diş sayı eksikliğimiz sabit proteze yeterli gelmeyecek kadarsa o zaman da kancalı protez dediğimiz ağızda kalan dişlere kancayla tutunan ve diğer kısmı yine akrilik o pembe olan kısımdan yapılan protezleri uygulayabilmekteyiz. İmplant üstü protezler dediğimiz kısımda da implantın sayısına göre, hastamızın isteklerine göre sabit ya da hareketli olarak ara parçalarla bunu sağlayabildiğimiz protezler yapabiliyoruz. İmplant sayısına göre, üst çene ve alt çenedeki kemik yoğunluğu ve yapısına göre sabit ya da implant üstü sabit, implant üstü hareketli protezler yapabiliyoruz. Sabit protezleri temizleme konusunda hastamız sadece diş fırçasıyla maalesef bu bölgeyi etkin olarak, bu protezleri etkin olarak temizleyemiyor. Aynı zamanda diş fırçası, arayüz fırçaları ve ağız duşu kullanımı kesinlikle gerekli. Nasıl kendi doğal diş dokumuzda plak ve diş taşı birikiyorsa protezlerin yüzeyinde de aynı şekilde plak ve diş taşı birikme durumumuz mevcut. Bu yüzden onları uzaklaştırmazsak diş dokusu nasıl çürüdüyse protezlerin altından da kalan diş dokumuz veya yumuşak dokuda da bir hasar oluşturuyor. O yüzden bunların temizliğini aktif olarak yapmalıyız, etkin olarak yapmalı ve düzenli olarak diş hekimine muayene ederek bunların kontrollerini sağlamalıyız. Hareketli protezlerin kullanımı ise bu noktada Bu noktada takıp çıkarılabilir, hasta kendi temizliğini yapabilir. Hasta her yemekten sonra çıkarıp suyla durulayıp daha sonrasında sabah akşam günde 2 kere olmak koşuluyla hareketli protezlerini çıkardıktan sonra damak ve aynı zamanda kancalı diş macunuyla fırçalama değil. Çünkü diş macunu o protez yüzeylerini çizebiliyor, matlaştırabiliyor, doku uyumunu bozabildiği için normal su ve ya da özel protez temizleyicileriyle ve sıvı sabunla fırçayla fırçalamasını istiyoruz protezini. Daha sonrasında implant için üstüne yaptığımız protezlerde de sabit ve hareketli olmasına göre aynı şekilde iki şekilde de temizlik uygulayabiliyoruz. Bu şekilde protezlerimize nasıl diş sağlığımızı korumak için gerekli bakım ve ağız hijyeni sağlamamız gerekirse protezlerimize bakarsak aynı zamanda onun protez ömrünü de o kadar uzatmış oluyoruz.